Hikayemiz Türkiye'nin İstanbul şehrinde geçiyor. 32 yaşındaki muhasebeci Serkan, işten yorgun argın döndüğü bir akşam televizyonun karşısında uyuyakaldı. Ekranda siyah beyaz, eski bir müzikal dönüyordu. Bir süre sonra televizyonun sesine uyanıp gözlerini ovuşturdu. O an kapının zili çaldı. Gece yarısını geçmişti. Serkan yavaşça yerinden kalktı ve kapının gözünden baktı. Ama karşısında gördüğü şey kanını dondurdu. Kapının önünde, üzerinde siyah pantolon ve gri gömlek olan, sırtı dönük bir şekilde kendisi duruyordu. Bir anda apartmanın koridor ışıkları söndü ve görüntü kayboldu. Serkan bunun bir hayal olduğunu düşündü ve tekrar koltuğa uzandı. Tam gözlerini kapatmışken kapı yine çaldı. Bu sefer kapının önünde yine kendisi vardı. Ama sırtı dönüktü. Serkan elini kaldırdığında dışarıdaki kopyası da elini kaldırdı. Ayağını oynattığında o da aynısını yaptı. Serkan bir an korkmayı bırakıp gülümseyerek bu tuhaf dansa kapıldı. Ama bir anda ışıklar tekrar söndü. Işıklar bağında geldi ama varlık kayboldu. Sonra evin içinde de ışıklar söndü. Serkan korkmuştu. İçeriye döndüğünde ise asıl dehşet verici manzarayı gördü. Koltuğun karşısında, televizyonun önünde yine aynı kopyası vardı. Sırtı dönük haldeydi. Serkan ne yaparsa o da aynısını yapıyordu. Kaçmak için kapıya yöneldiği anda bu kez roller değişti. Varlık onun hareketlerini kontrol etmeye başladı. Önce bir adım, sonra ikinci. Serkan istemsizce ona doğru yaklaşıyordu ve sonunda yan yana geldiler. Varlık yüzünü yavaşça adama çevirdi. Ama o yüz adamın kendi yüzü değildi artık. Göz çukurları simsiyah, dudakları kulaklarına kadar yırtılmış bir gülümsemeyle kıvrılmıştı. Adam dehşetle geri çekilmek istedi ama bacakları kıpırdamadı. Televizyondaki siyah-beyaz müzikal aniden hızlandı. Dans eden figürler ekranda grotesk hareketlerle kıvrılıyor. Kahkahaları boğuk bir yankıyla tüm odaya yayılıyordu. Varlık adamın kolunu tuttu. Dokunuşu buz gibiydi. Bir anda televizyonun içindeki figürler durdu. Hepsi kafalarını aynı anda çevirdi ve doğrudan adama baktı. Adam kendi kopyasının yüzündeki çarpık gülümsemenin genişlediğini gördü. Son gördüğü şey televizyon ekranında kendi bedeninin dans eden figürlerin arasına katılmasıydı. Koltukta ise boş bir pantolon ve gri gömlek kalmıştı ve ekran yeniden müzikle doldu. Bu kez kahkahaların arasından ince bir ses yankılandı. Şimdi sıra sende.